Ben şahsen çok takip etmedim ama politik pozisyonlarında bir şey görmüyorum. Yani bir yanlış görmüyorum. Hani desteklenebilir bir durumda.
Zahire göre hükmedilir değil mi?
Evet.
Sean Penn güzel adamdır abi.
Bir de tabii.
Çok derin düşünmeyelim yani.
Derinini de söyleyeyim, bir filmi, şimdi filmin adı aklıma gelmedi. Ama bir amok koşucusu muydu? Bir koşan birisi vardı filmde. Yerlilikle ilgili, oradaki Kızılderililerle ilgili bir motif vardı. O eskiden seyrettiğim bir filmi hatırlıyorum. Orada hakikaten o insanlık haline de temas eden bir şey vardı. Sadece politik olarak bir tarafta durması değil, insani meseleleri de bilen, hisseden biri olduğunu anlamıştım. Bizim adamımız demiştim o filmi görünce.
Şeyi de hatırla.
Şimdi filmi hatırlamıyorum.
11 Eylül için 11 kısa filmi de hatırla. Orada Sean Penn'in filmi hani bizim bile telaffuz etmeye cesaret edemeyeceğimiz bir filmdir o yani.
Evet, gerçekten
İkiz kuleler yıkılırken güneşi de açarlar. Yaşlı bir adamın çiçeklerine güneş gelmez.
ve gerçekten o anlamda biraz bizim zihnimiz de biraz hani algımız kirleniyor demiştin ya Selahattin.
Ve çiçekler canlanır filan. Doğrudan hakaret yani.
Abi insan ister istemez bu kadar hani gerçekten Sean Penn'in o filmi, o kısa filmi, meseleyi hem kapitalizm hem işte yeni dünya hem işte bir sürü kurgu açısından ele almış. İnsan <clears throat> garip bir şüpheye düşüyor değil mi? Ulan nasıl söyler falan diyorsun. Ama
Evet.
Yok, söyler.
bu işte söyler abi, niye söylemesin ki yani?
Ben bir şey söyleyeyim. Ben doğru söyler.
Söyler, söyler.
Burada garip bir şey var, kader var, talih var. Hakikaten. Biz şüphemizi sürdürmek zorundayız ama bu konuda. Bana kalırsa. Sevimsiz bir şey söylediğimin farkındayım.
Ama bağ kurmak zorundayız aynı zamanda. Bizim bu insanlarla bütün
Şüphemizi belki de
Neden şüphe duyuyoruz?
dünyada tabii bağ kurmamız gerekiyor.
Söyleyeyim. Şimdi Angelina Jolie ile Brad Pitt dünyanın en güzel erkeği ve en güzel kadını ya. Şimdi mesela Angola'ya gidiyor, Etiyopya'ya gidiyor. Angelina Jolie, Brad Pitt.
benim arkadaşlarım olur ikisi de, ağır konuşmazsan sevinirim.
Hiç <laughs> konuşmuyor.
Yok, bence şeyle ilgili kuracak.
Deyip böyle adam,
Brad Pitt'e bindirecek bir çekememezlik durumundan dolayı anladığım kadarıyla.
Yok. Yok yok. Şimdi neden
arkadaşım kısmı şakaydı yani, sadece Saraybosna Film Festivali'nde tanışıp böyle hani o kadar yani.
Angelina Jolie ile fotoğraf mı çekildin Tarık?
Ya onlar da düşmüş ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Tamam.
Vallahi senin yine iyi. Ben tanımıyordum. Bana Murat Menteş'le Samet Karagöz bir gün inanmayıp internetten açıp fotoğrafını gösterdiler. İşte bahsettiğimiz kişi bu diye. Ben de oradan hatırlıyorum artık. Görünce tanıyorum filmlerde. Sen yine tanışıyor musun?
Angelina Jolie Bosnalı kadınlar neden istemediler film çekmesi için Bosna'da?
Kadınlar istemedim öyle bir şey. Çekti abi, çekiyor.
Öyle bir şey vardı.
Yok, yanlış bilgi olmasın tabii.
Çekiyor mu? Önce istemediler, sonra istediler galiba.
Kadınlarla ilgili değil. Bilakis Angelina Jolie'nin orada film çekmesini istediler ama başka bir politik durum olabilir. Ben çok vakıf değilim ama en azından ben orada Boşnakların Angelina Jolie'yi nasıl karşıladıklarını gördüm yani.
Politik olabilir. Bu arada bir senedir de
Yani şimdi bunun üzerine bir şey.
şimdi bir laf edeceğim ama dert alacağım şimdi, kadınlar Angelina Jolie'yi karşılar. Şimdi biz Amerika'nın yüzü diyoruz ya bunlara, ekran yüzü. Amerika'nın ekran yüzü diyelim. Amerika çok büyük bir televizyon. Bu televizyonun içinde birimler var, bir sürü şeyler var. Bir dev bir mekanizma ya Amerika. Şimdi Sean Penn de bu <laughs> Televizyondan gelen bir adam. Ben sadece buraya bir şerh koymamız gerektiğini düşünüyorum. Ama bireysel olarak bir insana ahlaklı davrandığını söylemek, bunu tespit etmek, hatta bunu bağışlamak gibi acayip bir yerde görmüyorum elbette ki kendimi.
Ya evet yani bu kuşku
Ama şunu söyleyeyim, neden Polonyalı bir aktör, aktivist bir yere gittiğinde bu kadar haber olmuyor da 6 ay önce de Tahran'daydı mesela Sean Penn.
Selahattin, kuşku iyidir.
Neden Sean Penn ne bu payeyi veriyoruz sürekli?
Ya böyle oluyor. Bu olur. Bu adamın şahsi olarak bir yamuğundan kaynaklanmayabilir. Yani onu, şunu sor.
Ben de onu söylüyorum işte.
Burada niye ben konuşuyorum o zaman? Bu kanalda gecenin bu saatinde ben niye konuşuyorum? Sen niye konuşuyorsun da falanca abi şu anda bir çay ocağında oturan konuşmuyor. Belki daha önemli söyleyecek bir şey var ama biz konuşuyoruz. Yani o olabilir. Hayat böyle buraya getirebilir.
Ben şey değilim. Doğru, ben o bireysel ahlakını sorgulamıyorum zaten.
Ben diyor tabii öyle bakamayız. Zahire göre ve hüküm vereceksek de politik pozisyonlarında bir sadece basit bir o burjuva sahte ahlakçılığından kaynaklanan efendim yoksula gidelim, mazluma gidelim, Birleşmiş Milletler barış elçisi, sevgi elçisi, aşk kelebeği, sevgi pıtırcığı tavrı falan yok.
Aynen.
Basbayağı politik bir tavrı var bu abinin. O yüzden kafa dengi biri olduğunu teşhis edebiliriz. Yani daha fazla şüphe etmek de artık hani evet haksızlık olabilir.
Haksızlık olabilir evet ya.
Ben emin değilim.
Bu anlamdaki şüpheyi kendi içinde çok bireysel olarak bunu saklayabilirsin.
Ben emin değilim. Bu şöyle Amerikan imajı dediğimiz şey, Amerika imajı dediğimiz şey çok vitesli bir araç bu.
Bu başka bir şey.
Bundan bahsediyorum ben. Yani tekrar ediyorum ki Gökdemir, ben Sean Penn'in kendi şahsi safiyetini, dürüstlüğünü, hatta devrimciliğini diyelim, aktivistliğini sorgulamıyorum. Ben böyle bile olsa bir insan, kaderin onu öyle bir yere oturttuğunu söylüyorum. Uluslararası konjonktürün, Amerika'nın kendi ulaştığı şeyin, böyle bir halkla ilişkiler çalışması var bu memleketin, yani bunu biliyoruz biz Amerika'nın, anlatabiliyor muyum?
Tabii, tabii. Ama buna dahil mi? O tartışılır tabii. Ona dahil mi?
Hayır, sonuçta dahil olmak gibi bir talihsizlik yaşıyor olabilir adam.
Peki bir olabilir.
Kendisi iyi niyetliyse diyor.
Bir ara verelim abiler. Ondan sonra konuşmaya devam ederiz. Kafa Dengi kısa mı uzun bilmiyorum ama aradan sonra devam edecek.
Vodafone'dan arkadaşlar geldi. Çok güzel bir kampanya var dediler. Artı 5 lira ödeyerek bir BlackBerry telefon sunuyoruz size.